Şimdi EMADDER temsilcilerin kademeli emeklilik konusunda milletvekilleriyle, genel başkanlarıyla, belediye başkanlarıyla, yine il ve ilçe başkanlıklarıyla, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla görüşmeleri çok iyi. Bu konunun daha fazla gündemde kalması için çok değerli. Bizce de bu konuların gerek sosyal medyada gerek görsel medyada sık sık gündeme gelmesi lazım. Diyoruz ya, iktidar tarafında, bakanlık tarafında pek öyle milletvekilleriyle görüşmeler mümkün olmasa da belediyeler, belediye başkanları, işte il ve ilçe başkanlıkları, bu görüşmeler çok önemli. Bakın EMADDER Nevşehir İl Temsilcilikleri Nevşehir Belediye Başkanı Sayın Razım Arı ile görüşmüşler. Rasım Arı ile görüşmüşler. Emeklilikte yaşadıklarından sonra kademeli emeklilik bekleyenlerin hangi yaş aralığında emekli edilmesi gerektiği, burada yenilen hakların iade edilmesi konusunda neler yaşanması gerektiği, EMADDER dosyasında ve o kademeli emeklilik geçiş sistemindeki sıkıntılar dile getirilmiş, destekler istenmiş. Tabii ki bu konu hakkında milyonlarca çalışanı etkileyen kademeli emeklilik uygulamasındaki adaletsizlikler detaylı şekilde konuşulmuş, yaşanan mağduriyet söylenmiş, destekler istenmiş. Bu destekler de umuyoruz tabii ki verilecek. Umuyoruz tabii ki sadece belediye başkanlıkları nezdinde değil, iktidardan da, muhalefetten de milletvekilleri bakımından yine destekler verilmeye devam edecek. EMADDER'in bu çalışmaları çok değerli, çok önemli. İmza kampanyaları, sendikalar görüşmeleri, sendika başkanlarının yaptığı açıklamalarda, o mitinglerde konuşmalar çok değerli, çok önemli. Basın açıklamaları çok önemli. Meclis açılır açılmaz Ekim ayında yine EMADDER'in mecliste de çalışma yapacağını bekliyoruz. Yapmasını bekliyoruz. Umuyoruz biz de buradan paylaşırız tekrar. Yine buradan Nevşehir ilçe temsilciliklerine, il temsilciliklerine teşekkürlerimizi sunarız. Sayın Belediye Başkanı da umarız desteklerini sürdürür. Görüşürüz arkadaşlar.